Selamun aleyküm arkadaşlarım. Çok çok teşekkür ederim. Beni videolarımı izlediğiniz için, bana like attığınız için, canlı yayınlarıma geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Yeni katılan arkadaşlarım da eğer bana abone olmadılarsa bana abone olur musunuz arkadaşlarım? Like'larınızı bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlarım. Benim içeride hastam var. Misafirim gelecek. Yemeklerimi hazırladım arkadaşlarım. Şey yapamadım ama yemeklerimi gösterdim. Şöyle yaptım. Video çekemedim yani, kusura bakmayın. Şu bunlar, bu kısır yaptım. Patates salatasını yaptım arkadaşlarım. Kekimi yaptım. Bunlar da cevizli, biz poğaça derik, şey yani açma derik, bilmiyorum. Böyle büyük büyük yaptık. Biz de yaparız yani, böyle büyük yaparız arkadaşlarım. Neyse arkadaşlarım, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.